Size güzel bir haberim var. Türkiye'nin ilk dijital A V M'si Alış Gidiş içerisinde yenilenmiş telefon merkezi diye benzersiz bir yer açıldı. Yenilenmiş telefonlarda muhteşem bir kampanya var. EasyCep'in telefonlarından alana Bluetooth kulaklık hediye ediyorlar. Ayrıca tüm yenilenmiş telefonlar bir yıl garantili. Bununla da kalmamışlar. Peşin fiyatına on ikiye varan taksit fırsatı ve sepette ekstra yüzde beş indirim sunuyorlar. Bu fırsat kaçmaz. Siz de alış gidişi uygulama marketlerden hemen indirin. Yenilenmiş telefon alacaksanız alış gidişten güvenle alın.
Gelelim Atilla Karaoğlan'a. Ee, şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim. Kötü bir maç yönettiğini düşünmüyorum. Bence baskının altından da iyi kalktı ama Galatasaray'da Atilla Karaoğlan'ın işini çok kolaylaştırdı erken iki sıfır yaparak. Onu da söylemek lazım. Ama çalınan penaltıya bir gelmek istiyorum. Şimdi late tackle diye bir kural var futbolda. Kabul ediyorum bunu. Ama late tackle şu değil abi. İki oyuncu aksiyonu bitirirken iki ayakları yerde çarpışma, bu late tackle değil. Eğer Abdülkerim sol ayağıyla topu keserken o ayak topu kesmedi ve Fred'e çarpsaydı late tackle olarak bunu değerlendirirsin. Bu Kasımpaşa'daki Maximin'in aldığı penaltı gibi.
Doğru.
O doğru. Late tackle ayağına basıyor. Penaltı. Hiçbir problem yok. Ama Abdülkerim pozisyonu öyle bir pozisyon değil. İki oyuncunun ayağı ortada birleşiyor artık indirirken. Ha diyelim ki Atilla Karaoğlan bu kuralda çok hassas. Late tackle konusunda kabul. O zaman Yunus'unkini niye vermedin?
Aynen. O daha da büyük penaltı o zaman.
Yunus vurduktan sonra Djiku'ydu sanırım. Süpürerek götürüyor. E bu da late tackle o zaman. Sen madem bu kurala bu kadar hassassın, o zaman onu da ver.
Szymański bu arada.
Ve verdiği penaltıyla çok ciddi söylüyorum, derbi tarihinin kaderine etki etti.
Evet.
Çünkü oyuna Batshuayi falan girecekti. Galatasaray üç sıfırdan sonra muhtemelen artık o gol olmasa savunmak zorunda kaldı. üç bir olursa üç iki olursa maç sıkıntıya girer diye farka götürmek
Evet.
Bir de Sara'nın golünden hemen iki dakika sonra.
istiyordu hoca. Evet.
Hoca Batshuayi hazırlıyordu zaten ya.
Hiç üç sıfır oynanmadı.
Hazırlıyordu, geri oturttu yani.
Hazırlıyordu. Savunma oyun kim girdi? Savunmaya hamle yaptı işte ondan sonra.
Evet.
Gerçekten farka gitmeyi hedefliyordu Galatasaray ve derbi tarihinin kaderiyle oynadı Atilla Karaoğlan o verdiği saçma sapan penaltıyla. Ki herhalde bildiğim kadarıyla bütün hakem yorumcuları da penaltı değil dedi pozisyona.
Evet.
Değildi.
Ya çok ezbere çalınmış bir bence penaltı.
Hatırladığım kadarıyla.
Biraz
Ha bak bu konuda hassasiyetim de olabilir ama Yunus'un pozisyonunda da maç iki sıfır mıydı? üç sıfır mıydı?
üç bir.
üç birdi.
üç bir.
Ona da ver o zaman.
Abi şimdi o, o dakikada da hepimiz burada işte Sinan'la beraber izliyorduk maçı. Sen de vardın tabii, beraber izliyorduk. Ya Abdülkerim artık atlama dedik, tamam mı? Sürekli çünkü bu tarz atlamalardan penaltı, işte tehlikeli yerden e, faul falan verdiği için herkesin kafasında o oluşmuş. Ama burada adamın yaptığı bir şey yok yani. Burada burada bu kadar basit penaltı olamaz yani.
Fırat Aydınus değerlendirirken şuna dikkat çekiyor. Teması sağlayan Fred diyor. Fred oraya adım attığı için Abdülkerim'e çarpıyor diyor. Abdülkerim değil.
Tabii.
Tabii.
Ya çok ucuz.
Yani çok şey bir.
Bu late tackle'dan nefret ediyorum ben genel olarak. Yani ben bence Yunus'unkine de vermesinler.
Ben kural olarak bence çok saçma zaten.
Mesela Yunus şutunu atmış orada artık.
Tabii ki. altmış bitmiş aksiyon.
Yani geçmişi böyle sanki zamanda geri alıp cezalandırıyor gibi oluyorsun.
Evet.
Abi o zaman savunmacılar savunma yapamaz ya. Hiçbir şey yapamaz adamlar yani.
Aynen öyle.
E sen şut atmadan önce adam canavliyle atıyor kendini, çarpışabilir yani bunu. Bu late tackle olayından çok, bir de bizim ülkemizde çok çalınıyor. Ben Premier Lig'de hiç bu kadar görmüyorum ya.
Hiç görmüyorum.
Evet, evet.
Yani Premier Lig'de millet birbirini dozer gibi eziyor şutu attıkta.
Hiç görmüyorum. Avrupa'da late tackle penaltısı neredeyse hiç görmüyorum. Late tackle'da açıklayalım. Geç kalmış müdahale aslında.
Evet.
E, Türkçesini de kullanalım.
Yani bizi bir, bir Türkiye'de bayılıyorlar bunu. Rezalet bir şey yani.
Rezalet.
Futbolun doğasına bunu yani kuralı ko- koyanlar da futbolu oynamadıkları için kural koyanlar dedeler koyuyor orada.
Çok aykırı.
İşte oynamışlarsa bile kırk yıl önce oynamışlar.
Tabii.
Ya oyun o kadar hızlandı ki bu adamların çarpışmama şansı yok abicim.
Yok.
Yani sürekli çarpışan adam bunlar. Tabii ki hep faul olacak o zaman. Hepsi faul. Yunus'unki de faul, öbürü de faul olacak. Ben her maçta on tane late tackle görüyorum ona bakarsan.
Tabii. Hava toplarında en çok oluyor.
Ya görmek istersen hepsini de görürsün abi
Her her maçta her
E, hava toplarında da
ya.
maçta oluyor.
çok late tackle oluyor abi o zaman.
Tabii ki, tabii ki.
Ya bu
Ben yükseldim, sen vurdun. Ben omzumla sana çarpıyorum. E onları da verin o zaman.
ya Galatasaray Galatasaray Fenerbahçe bu penaltıdan harici bir şey söylüyorum.
O da late tackle.
Bu late tackle gerçekten inanılmaz saçma bir şey.
Saçma bir kural. Şeyinkini anlarım mesela. Kasımpaşa En-Nesyri'yi anlarım. Çünkü orada artık direkt sakatlayıcı bir hareket var.
Maximin.
Maksimum pardon,
Maximin.
Evet, evet.
En-Nesyri diyorum. Orada sakatlayıcı bir hareket var. Ayağına basıyor. Onu ver. Ya da sen direkt tabanla geliyorsundur. Önce topa vuruyorsundur. Sonra adamı süpürüyorsundur falan. Onlara ver. Tamam, kabul. Sakatlayıcı geliyorsundur. Ama iki tane ayak çarpıştı diye de derbide penaltı verme, gözünü seveyim yani.
Evet.
Ya bayağı şey, Fenerbahçe'nin fark ettiği maçta ben olmayayım penaltısı o. Bakmıyor bile oraya, gördü mü görmedi mi ondan bile emin değilim. Topa bakıyor Atilla Karaoğlan. Yardımcı da bildiğim kadarıyla bir barda, bayrak falan kaldırmıyor. Neye verdin, nasıl verdin? Ve verdiği için de temas olduğu için de VAR'ın iptal etme şansı yok. Burada VAR'ın bir suçu yok. Çünkü orada bir temas var, hakem yorumu var. VAR'ın girebileceği bir pozisyon değil. Onu söyleyeyim yani. VAR'lık hiçbir şey yok. Ama gerçekten derbi tarihinin kaderiyle oynayan bir karar oldu Atilla Karaoğlan'ın kararı.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Ee, onun dışında şunu Kerem gördüm. Galatasaray zaten e, çok böyle yirmi beş dakika yakın bir video paylaştı. Florya'dan gidişten Florya'ya dönüşe kadar olan süreci anlatan.
Çok da güzel bir video.
Ee, daha da güzel olacaktı ama e, Fenerbahçe basın yetkilileri izin vermedi bazı çekimlerin yapılmasına. Bunu şeyde gördük zaten maç önünü izlerken. Ee, neyse çok motive ve şunun altını çizmek lazım. Galatasaray'da arkadaşlık ortamı gerçekten çok başka bir seviye.
Çok üst düzeye çıktı.
Yani ben bu klişeye girmek istemiyorum. Kolej havası var klişesine ama gerçekten izlediğinde görüyorsun.
Eh.
Ya bütün takım maça Galatasaray marşı dinleyerek gidiyor. Yerlisi yabancısı.
Abi Osimhen maçtan önce konuşma yapmak istemiş ya. Davinson'la beraber işte. Sonra Icardi ile Mertens yapıyorlar konuşmayı. Yani Osimhen'in daha yeni gelmişsin. Şurada iki maç oynamışsın.
İkinci maçı.
Hani yüz milyonluk topçu olmanı falan geçiyorum tabii yani.
İkinci maçı oynayacak. Bir maç oynamış.
Hani burada olmayacaksın.
Seneye muhtemelen burada olmayacaksın. Sen de biliyorsun, biz de biliyoruz.
Abi şu benimsemeye bakar mısın ya?
Evet.
İlk golden sonra yaptığı hareket falan. Abicim paramız yok gözünü seveyim ya. Vallahi arkadan bakacağız yani sene sonunda.
Evet.
Yapma yani. Hani hakikaten çok acayip.
Ha bu arada nasıl bir güç o da ya. Adam bir vuruyor top uzaya gidiyor ya gerçekten. Çok değişik bir adam ya.
Çok değişik.
Ee, hakikaten çok o safralardan kurtulma. Yani Sinan o gün çok güzel söylemişti. Ee, dün de yazmış Mıymıntı Saray'dan Koşan Saray'a dönüş diye.
Evet, çok iyi tabiri o.
Sadece Koşan Saray da değil. Gerçekten birbirini seven saray. Artık oraya geldik yani. Herkes birbiriyle bütün birlikte hareket ediyor. Ya otobüs görüntüleri falan da yani hakikaten baktığın zaman Galatasaray o eski şeyinden kurtulmuş abi. Birbirini sevmeyen oyuncular yok. Ki bu olur abi. Yani sen şimdi çok doğal yani burada da mesela voleyde çalışıyorsun. İşte Neo'da çalışıyorsun. Başına şu gelmez mi abi? Burada birileri var. Hiç hoşlanmıyorsun bu insanlardan ve diyelim ki dünya kadar para alıyorlar. Sen orada üç kuruş maaşa elli kat fazla iş yapıyorsun. Bir de bu adamlar sana surat falan yapıyor, artistlik yapıyor.
El kol yapıyor.
Yani keyif alır mısın abi çalışmaktan?
Almazsın.
Yani çok doğal.
Ve şeye de yansıyor. Saha içindeki yardımlaşmaya da çok yansıyor. Herkes birbirinin açığını kapatmaya çalışıyor. Yani zaten mesela işte Kaan Ayhan'ın Saint-Maximin savunmasında sorun yaşayacağını çok konuştuk burada.
Evet.
Maç önü programlarında da en ana gündem buydu. Ama hep birini gördü. Zaman zaman senin dediğin gibi Torreira'yı gördü.
Evet.
Daha merkeze geldiğinde Davinson Sanchez'i gördü. Hep birilerini gördü yanında Kaan Ayhan.
Torreira'ya da bir cümle. Ee, bir önceki derbiyi kaybetmişti Fred'e karşı demiştik. Bunu sürklase etti.
Evet.
Bir gol, bir asist ve devamlı Kaan Ayhan'ın kademesini de süpüren oyuncu. Liderlik de etti. Oyunun sürekli içindeydi. Mesela hep diyorum, özetlerde var. Sara'nın o kaçırdığı gol pozisyonu öncesi Kaan Ayhan çıkıyor. Saint-Maximin hiç dönmediği için Kaan Ayhan hep çıktı oradan oyun kurdu.
Çıktı, evet.
Şimdi orada Kaan Ayhan'ın çıktığını görüyor Torreira. Davinson'u uyarıyor hemen, geç Kaan'ın olduğu bölgeye. Maximin orada kaldı çünkü önde kaldı diye hemen uyarıyor.
Hı hı.
Farkındalığı da çok yüksekti. Ee, çok net bir damga vurdu. Bir önceki derbiyi kaybetmiş olmak, o gurur yapması hoşuma gitti Torreira'nın.
Evet.
Çünkü o potansiyeli falan var. Sezonda kötü başlamıştı. Nihayet gerçek bir Torreira izledik. Attığı golden bağımsız söylüyorum yani. Gol arada olacak yani. Hep olacak bir şey değil o. Ekstra bir gol yani ama e, savunması, farkındalığı falan çok iyiydi. Bir de yanına kendisinden daha çok koşan bir oyuncunun eklenmesi çok fayda etti.
Evet. Bir de abi şunu da ekleyelim mi?
Yani Sara ondan her maçta daha çok koşuyor.
Torreira'yla ilgili bir şey, bir bilgi vereceğim. Sen ekle.
Tamam. Ya şu dert edinme meselesi çok önemli bir şey. Dün bizim Erinç de söyledi. Ya bir görüntü var. Barış Alper'le Fred'in ikili mücadelede Barış Alper e, Fred'i bir savuruyor böyle ikili mücadelede. Sonra Okan Hoca kenardan geliyor.
Hmm.
Eliyle böyle işte bu diyor yani. Hani Galatasaray'ın geçen seneki en büyük eksiği buydu abi. Kimse dert etmemişti ya Fenerbahçe maçını. Kimse dert etmiş. Zaten kazandık diye böyle laubali bir şekilde sahada evet kutlamaya çıkmıştı.
Kutlamaya çıkmıştı.
Ha bu, bu sefer herkes dert etti. Derbi maçı dert eden kazanır abi. Bu kadar net yani.
Ee, Devrim Hanım çok iyi bir Galatasaraylıymış. Devrim Özkan.
Ve kendi yaşadığı Galatasaraylılık sürecindeki birçok bilgiyi Torreira'ya aktarmış. Torreira da o yüzden şu an Galatasaray'da taraftar gibi Galatasaray'ın geçmişine de çok hakim. Selçuk İnan'a, işte o üstünde mesela eskiden gelen bir mont vardı.
Ha, onu soracaktım biliyor musun diye. Evet.
Onu bilmiyorum kimden aldı, nereden aldı. Ama mesela biliyor yani, anladın mı? Galatasaray tarihini falan filan da e, öyle bir durum var. Onu da burada belirteyim.
Teşekkür ediyoruz Devrim Hanım'a.
Evet.
<laughs> Allah ilişkilerini daim etsin diyelim.
Ee, burada Yunus'a sağ içi parantez açtık. Sağ dışı da bir parantez açayım. Yunus Akgün Galatasaray altyapısından çıkmış bir oyuncu olmasına rağmen ilk defa bu sezon benim gördüğüm kadarıyla kendisini A takımın parçası olarak hissediyor.
Evet.
İlk defa bu sezon bunu yaşıyor. Arka dörtlü de köşeyi almış. Bunlar güzel şeylerdir. Otobüste e, yeri net, belli. E, onun dışında Kerem'in yerini aldı.
Kerem'in yerini aldı abi. Bak bu çok önemli.
Evet.
Yani bence takımdaki Kerem'in yerini aldı. Sadece onun hareketini yapmak, o Harry Potter hareketi falan değil abi.
Değil.
Hakikaten kafaca, mentalce Kerem'in yerini aldı. O çok
Pozisyonda
Ve Kerem'in de buna çok desteği var anladığım kadarıyla.
önemli. Pozisyon olarak da tabii bu arada yani.
Pozisyon olarak da Kerem'in de buna çok desteği var anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Çok özgüvenli, çok motive, çok daha benimsemiş ve Galatasaray oyuncusu olduğuna ikna olmuş. Çünkü Yunus sadece geçen sezon gitmek istemedi. Ondan önceki sezon da Yunus gitmek istedi. Çünkü biraz taraftar baskısından ve e, oynayamamaktan çekiniyordu.
Hı hı.
Ama ilk defa bu takımın bir parçası olduğunu hissediyor. Zaten onun yeteneğini anlatmaya gerek yok. Bunu çünkü biz çok küçük yaşından beri biliyoruz Yunus'u. Zaten çok yetenekli bir oyuncu. İşte yani derbi maçta Çağlar'a attığı çalım ceza sahası içinde zaten maçın en güzel sekansıydı bence. Gollerden bile daha güzeldi. Sonunu gol yapamamış olsa bile o özgüven geldikçe o vuruşlar da netleşecek. Orada topu diplemeyi de akıl edecek, özgüveni gelecek. Ee, biraz skor yaptıkça çekecek, penaltı alacak.
veya çekecek penaltı alacak.
O bileşik hareketleri daha iyi yapacak ama e, inanılmaz bir sahiplenmeyle gidiyor. Çok çok büyük kazanım Galatasaray için. Hem saha içi hem saha dışı.
Ee, en çok koşan ikinci oyuncu Jakobs'tan sonra. Daha da çarpıcısı hem en çok koşan ikinci oyuncuyken hem de en çok pas isabet oranı en yüksek oyuncu yüzde doksan altılarda.
En... Evet.
yirmi sekiz pas yirmi yedi isabet.
Zaten Yunus'u şu an bu sezon üzerinde en özel kılan özelliği top kaybetmiyor olması ve hücumları inanılmaz akışkan hale getiriyor.
Evet. Ve Okan Hoca, o ilk Okan Hoca söyledi onu iki maç önce. Yunus kolay kolay top kaybeden bir oyuncu değil. Bu çok değerli dedi.
Hı hı.
Kerem Aktürkoğlu'ndan da fazlası bu. Kerem kolay top kaybediyordu.
Evet.
Yunus hem Kerem'in girdiği gol pozisyonlarına giriyor topsuz koşularla. O Kerem'in yaptığı koşuları yapıyor. Hem Kerem'den daha az top kaybediyor hem de o koşu ve dinamizmi devam ettiriyor. Herkes de yaz dönemi boyunca hep Yusuf Yusuf diyordu hazırlık maçlarında. Ben o zaman da söylüyordum. Yunus Akgün'ün dinamizmi Yusuf'un çok önünde dedim.
Evet.
Yani bu hazırlık maçlarında on beş dakika yirmi dakika Yusuf bir tane çok güzel ters top attı falan öyle değil abi. O zaman da söyledim. Yunus çok daha önünde.
Ama Yusuf Barcelona'dan falan geldi diye hep öne koyuyoruz. Hep dışarıdan geleni öne koyuyoruz. Yunus geçen sene de dahil oynadığı bütün hazırlık maçlarında, bütün diğer maçlarda Yusuf'un çok daha önünde olduğunu gösteriyor bence. Çok net hissettiriyor. Fiziksel olarak, yapılabilme olarak, dinamizm olarak. Yani şuradan yirmi metre koşsunlar, Yunus çok daha önde çıkar.
Tabii.
İkili mücadeleye girsinler, Yunus çok daha net ayakta kalır. Yani da, çok daha dinamik, dipçik gibi şu anda Yunus. Yusuf o fiziksel seviyeye hiç gelmedi. O yüzden o altyapı oyuncusu vurgusunu yapıyoruz ya. Bizdeki altyapı, altyapı dediğin aslında kendi evladın ya. Hayır, bizdeki öyle değil. Bizdeki üvey evlat.
Değil. Evet. Net.
Evet.
Yani dışarıdan gelsin mesela Yusuf, herkes Yusuf daha çok oynasın istiyordu. Herkes Yusuf'ta çünkü bir hayale inanıyor. Bunda da bir gerçeklik var. Bu tip derbileri, bak geçen derbilerde de yerli oyuncu sayın yüksekse kazanıyorsun derbileri şeyde. Geçen derbiyi de üç sıfır Galatasaray'ın kazan. Orada da Berkanlar Merkanlar oynadığında da Barışlar vesaireler derbilerde çok fark ediyor.
Evet.
İnanan ve azimle oynayan oyuncu. Yunus'ta da bu var. Ee, devam etsin bu şekilde.
Şu üvey evlat muhabbetini açmışken bir şey söyleyeyim. İçeriğini paylaşamam ama Yunus Leicester'a giderken bana bir mesaj atmıştı Instagram'dan. Bizim bir yayınımızı izlemişti. Bayağı da böyle duygusal bir mesaj atmıştı sağ olsun. Ee, o değer görme meselesi gerçekten çok önemli abi bu genç oyuncular için. Onu şimdi yeniden kazandı ve gerçekten inşallah çok çok daha iyi olacak.
Bana mesaj atmadı ama ben o mesajın içeriğini şu an anladım ne olduğunu. <laughs> Ee, biliyorum. Ama o günler geride kaldı. Artık Yunus Galatasaray futbol takımının çok önemli bir parçası konumunda. Böyle devam etsin. Ve şeyde oynayacak olmasına rağmen, PAOK maçında oynayacak olmasına rağmen hocanın ona güvenmesi de çok değerli. Yine Fenerbahçe maçında oynatması.
Evet. Doğru.
Ben Şalay oynayabilir diye bekliyordum. Oynamakla kalmadı. Bana göre maçın oyuncusuydu. Çok açık ve net. Golü atanların dışında Sara ile beraber kafa kafayadır belki ama o dediğim gibi ilk bölümde baskıyı kırmayı sağlayan ve oyunu Galatasaray'a getiren oyuncu olduğu için ben Yunus'u biraz daha öne koyacağım.
Bence de.
Yani Yunus onları yapmasaydı Sara da o golü atamayacaktı çünkü. O noktadayım.
Sara, Yunus, Torreira diyoruz ya, üç orta saha zaten bitmiştir yani. Orta
Bitti.
Tabii.
sahada bu kadar üç oyuncu bu kadar diğerlerinden daha iyi oynuyorsa alıyorsun o maçı yani.
Aynen öyle.
En önemli yer çünkü orası. Merkez yani.
Bir de Avrupa için de büyük şans. Şimdi Avrupa'da sen ne yapacağım diye düşünecektin eğer Yunus olmasaydı. Yani kadroya yazabildiğin adam Yunus çünkü.
Tabii. O da gitmiş olsa problem yaşayacaktın. Biraz da bu kepenk olayına gelelim mi? <laughs> Çok hayırlı olsun, güzel olmuş kepenkler. Ee, yeni. Anladığım kadarıyla sıfır kullanılmamış. Yani <laughs> yani biraz şey geldi bana.
Her şey çok komik değil mi?
Ne ki o?
Fenerbahçe'nin soyunma odası çıkışına şey.
Gördüm fotoğrafı da anlamadım. Ne o?
Abi kimse çıkmasın diye.
E, Galatasaray sevinmesin diye kepenk kapamışlar.
Ama ondan sonra ya bir de bizde ya bizim Türk takımları yöneticilerinde böyle bir şey var.
Kepek yaptırmışlar bir de yani.
Kendin sana yapıldığı zaman mesela Göztepe deplasmanında senin taraftarına yapıldığı zaman o zaman sahanın içine kadar da dalabiliyorsun.
Evet.
İstediğin gibi şovunu da yapabiliyorsun. Ama kendin mesela şeyi gördüm ben de Galatasaraylıları böyle küçücük şeyden sanki şeyler
Galatasaray'a eziyet çektiriyorsun.
Ben hala şey öğrenemedim. O tünel daha önceden var mı yok mu?
kurbanlık kurbanlık gibi giriyor millet.
Abi varmış galiba. Ben bilmiyorum. Ama şöyle böyle bir tıkanıklık, oradaki yaşanan tek turnikeden girişler bilmem ne, böyle bir şey yokmuş yani. Şu görüntüyü ilk defa gördük biz. Yani çok çirkin yani.
Orada tabii o emniyetin de problemi olabilir. Çünkü derbilerde taraftarlar toplu getiriliyor. Bir anda iki bin beş yüz kişi geliyor. O yüzden de yoğunluk ola-, olmuş olabilir orada. Onu hani direkt yönetime vermeyeceğim ama bu kepek meselesi. E abi bundan bu kadar korkuyorsan sen de yapmayacaksın işte, bu kadar
Ya hopor, hoparlörü
Evet.
basit yani.
koymalar bilmem neler hep yapılıyor ya derbilerde.
Hep yapılıyor.
Hayır bir de ben onu anlamıyorum. Sahaya çıkıp Rams Park'ta seviniyorsun. Orada bayrak açıyorsun. Bayrağı indir, e, bunu hak görüyorsun kendine.
Bunu hak görüyorsun. Adam dövüyorsun bir de.
E, bir de üstüne adam dövüyorsun orada aynen.
Hak gördüğün için.
E, şimdi bugün abi gidiyorsun, e, kepenk kapatıyorsun çıkmasınlar sahaya diye.
Ya açık konuşalım şimdi Gö-
Maç öncesi Batshuayi'nin görüntüsünü aldırmıyorsun ya.
Hmm.
Ondan bile korkuyorsun yani.
Evet. Gol atar diye.
Göztepe'nin Göztepe'nin başkanı Gözte- Fenerbahçe deplasmanında kendi taraftarına bir şey olsa, girse adam sahanın içine, şey yapsa, şimdi nasıl tepki vereceksin? Sen kendinde nasıl hak görüyorsun?
Aynen.
Kendinde hak görüyorsun bunu. Ben bunu yapabilirim. Girebilirim ağa gibi oradan yürüyebilirim diyorsun. Ama kendi ta şeyine geldiği zaman, kendi e, stadına geldiği zaman yaptırmam diyorsun. Bu klasik yani bizim e, ülkemizde.
Ama kepek komik bir görüntü. Yani zaten kepek görüntüsü Galatasaray'ın sahaya çıkıp sevinmesinden daha komik görüntü.
Doğru.
Yani bir de şimdi bir alıntı yapacağım. Bizim editörümüz Ali Teker çok güzel bir şey söyledi sabah konuşurken. Onu da vereyim. Sen bunu düşünüyorsan, bu intikamını, sen zaten bütün senaryonu mağlubiyet senaryosu üzerinden yazmışsın diyor. Çok doğru bir şey söyledi yani. Sen zaten bunlar bizi yenerse burada intikam almasınlar zihniyetiyle maça çıkmışsın o zaman zaten. Sen yönetim olarak, camia olarak da hazırlanmamışsın ki o zaman.
Tabii.
Mağlubiyet ihtimalini daha üstte tutmuşsun sen zaten galibiyet ihtimalinden.
Bir Mert Hakan'la konuşalım mı ya bu arada?
Ali'nin bakış açısına hayran kaldım.
Ve bir de Mert Hakan'a girmeden önce bir şey söyleyeceğim.
Konuşalım ya.
Sen girip de mesela şeyi e, ben diyorsun ki Galatasaray deplasmanında kazanırsam girerim saha içinde kutlarım şey yaparım ama onları da sokturmam. Bu böyle çok mafyatik bir bakış açısı.
Evet.
Ve
Evet.
E günün sonunda bu kaybediyor ama abi.
e, evet ve bu
Ama zaten geçen sene de çok komikti o İtalyan kesim gömleklerle falan filan gelmeler bilmem neler böyle bir çok enteresandı ya.
ya ya ülkenin en işte zengin ailesinin e, ferdi olarak Fenerbahçe kulübünün başkanlığını yapan birisinin bu şekilde görüntü yani ben Galatasaray'ı deplasmanda yenersem giderim sahanın ortasına kutlarım ama onlara da kepenk çekerim kutlattırmam, bir güç gösterisi, bir şov olayı ne kadar yakışıyor düşünün.
Ya kepek çekersen kutlattırmazsın abi zaten. Yani fiziksel olarak bu mümkün değil. Ya duvar örelim o zaman ama konu bu mu yani?
Hayır işte ama güçle yani. Güç, benim gücüm var, gücüm var istediğimi yaparım demek oluyor bu.
E, tabii.
Yani ama yani daha mı iyi oldu kepek görüntüsü? Bence daha komik. Galatasaray kutlama yapsa daha futbolun akışında olan bir şey. Şimdi kepek görüyoruz orada. Bence daha komik zaten. Buyurun Mert Hakan.
Çok ba- çok bayat, çok komik.
Komik.
Yani artık hani şey değil, rakip taraftarı, takımı e, sinirlendirmek falan değil artık bu. Yani şimdi Emre Belözoğlu da yapardı. İşte Melo karşı taraftan yapardı.
Volkan Hoca yapıyordu zamanında.
Ee, Volkan Volkan Hoca yapardı. Ama abi bunların bir realitesi vardı. Sahada bir gerçekliği vardı, karşılığı vardı.
Karşılığı vardı. Aynen öyle.
Yani sen e, yedek kulübesinden sarı kart giriyorsun, giriyor, görüyorsun, giriyorsun, hiçbir şey oynamıyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun, Abdülkerim'le Çağlar sarılırken arkadan Abdülkerim'i ittiriyorsun.
Çağlar bile ne oluyor diyor ondan sonra. Ne yapıyorsun diyor.
Çağlar bile ne oluyor diyor. Yani gidiyorsun öteki tarafta İstanbulspor Şube Müdürü ile itiş kakış kavga ediyorsun. Hani bir şekilde bir olay çıksın da ben buradan bir paye kapayım peşindesin tamamen. Ve bu artık herkesin gözü önünde bu kadar bariz, bu kadar bayat dediğim gibi. Hakikaten çok çok acınası bir durum. Ben bunu...
Ama haklı biliyor musun?
Sahadakilerin alakası da yok.
Kendi açısından haklı. Bak bir şey söyleyeceğim abi. Madem girdik bu konulara. Ee, şimdi arkadaşım maça gitti. Fenerbahçe maçına. Bana söylediği şu oldu. Bir sürü taraftarın arkasında Mert Hakan Yandaş forması. Mert Hakan Yandaş ismi yazıyormuş. Emre Kılınç'la Mert Hakan Yandaş Galatasaray'a aynı zamanda geldi. Aynı takımdan geldi. Hatta Mert Hakan da Galatasaray'a geliyor. Neyse oraya girmeyeceğim. Aynı zamanda geldi. Emre Kılınç ilk sezonun sonunda performansı yetersiz olduğu için Galatasaray'dan gönderildi. Mert Hakan,
Daha iyi bir. Mert Hakan'dan daha iyi oynuyordu.
heh, ona geleceğim. <laughs> Mert Hakan Emre Kılınç'ın o sezonki performansını hiç göstermedi. Bir iki maçtır. Maç maç yani sezon içerisinde iki maçtır. Sezon boyu sayamazsın. Sözleşme aldı abi.
Evet.
Bunu yaptığı için o sözleşmeyi aldı.
Evet, çok çok doğru söylüyorsun.
Aynı dönemde geldiler. Galatasaray yetersiz buldu. Emre Kılınç'ı gönderdi. Fenerbahçe Mert Hakan'a komutanlar momtanlar havada uçuştu. Jose Mourinho Instagram'da paylaşım yaptı komutan falan diye Mert Hakan'a. Nerede abi Mert Hakan?
Ama işte bu kafayla
beşinci dakikada kulübede sarı kart görüyor. Bugün orta sahada bir tane oyuncunun eksilsin koyamıyorsun Mert Hakan diye gidip Amrabat'a dünyanın parasını veriyorsun. E nerede Mert Hakan?
Emre Kılınç giderken şey dedi. Yunus Akgün ve Keremler varken onların kalıp benim gitmem mantıklıdır dedi. Gitti Samsunspor'da kaptan oldu ve Samsunspor'u ligde tuttu.
Evet.
Bugün baktığın zaman Emre Kılınç'ın psikolojisi daha iyidir.
Kesinlikle daha iyidir.
E, ve e, takımının kaptanlığını yapan, orada Samsun'da da çok sevilen iyi bir iyi bir futbolcu ve iyi, iyi bir kariyeri devam ediyor.
Saygın.
Belki Galatasaray'da da olabilirdi. İyi bir rotasyon oyuncusu olabilirdi ama işte çok gelen giden oluyor. Hücum oyuncusu olmak çok zor falan.
Bir de sezon çok kötü gidince her şey değişiyor ya.
Ama evet, evet. Ama güzel bir karakter. Ben mesela çok güzel hatırlıyorum Emre Kılınç'ı.
Evet.
Çok iyi hatırlıyorum mesela.
O şeyde de çok iyi futbol oynadı bence. Galatasaray'ın averajla Beşiktaş şampiyonu kaybetti. Sezon gayet iyi futbol oynadı Emre Kılınç.
Aynen. Şu anda da mesela Samsun'da gördüğüm zaman da keyifle izliyorum ve lige değer katan nadir oyunculardan bir tanesi.
Evet.
Öbür tarafta da dediğin gibi evet yani işte on maçta bir oynayan, iki maç iyi oynarsa mutlaka sakatlanan, Ee, böyle bir e, kariyer. Doğru yani, çok çok güzel örnek.
Ama işte bu kafa zaten on bir yıl şampiyon olamamayı getiriyor abi. Yani bunlara, bunlara pay verdiğin zaman iş bu noktaya gidiyor.
E tabi saha dışına abi oyun saha içinde oynanıyor. Sen saha dışına ne yaparsan yap. Nasıl bir rekabet edersen et. Ben demiyorum ki burada Galatasaray hep masum, Fenerbahçe hep hatalı. Ama sürekli bir saha dışında birbirini yıpratma çabası genelde de Fenerbahçe tarafından ve Ali Koç üstünden başlıyor bu iş. Ee, şimdi bu derbiden önce yapılan siyaset şovu da var yani. İşin bir de o boyutu var. Tabii ki gidilsin şey yapılsın falan ama bu böyle şey anlatılıyor sürekli. Bak Galatasaray'a karşı bir e, uyarı, bir tehdit gibi anlatılıyor. Ama günün sonunda saha içi üç bir abi geçmiş olsun.
Ve maçın saha içinde başlayıp saha içinde bitmesi, hiçbir neredeyse hakem kararının skora etki edememesi, etti gene de yani.
Tersten Galatasaray aleyhine yaptı.
Eh, yani oy, oyunu bozamaması, hakkı bozamaması yani.
Yani dediğim gibi Galatasaray Atilla Karaoğlan'ın işini çok kolaylaştırdı yani.
Evet. Evet, o yüzden o çok güzel oldu. Şimdi herkes sahanın içini konuşmak zorunda uzun uzun.
Evet.
Çünkü sahanın içinde kaybediyorsun. Yaptığın transferle, yapmadığın transferle, kurduğun kadroyla, kurmadığın kadroyla, oyuncularına verdiğin değerle vesaire her şeyle, hocanla bilmem neyle maç konuşuluyor. O da güzel oldu. Ee, şey hayal üzerinden değil yani. Ya işte hep her dönem bir şey çıkıyordu ya. Yani e, işte hep bir, bir mazeret uyduruluyordu yani.
Hmm.
Yok o öyle oldu, yok bu böyle oldu. İşte o yok o federasyon başkanı öyleydi. Yok bu her her yıl aynen bir ara beIN Sports'ta çizgileri FETÖ'cü şey, çiziyordu.
V A R operatörü FETÖ'cü falan. Hmm. Yok vardı.
Varda mıydı o?
Vardı.
Ama çizgide de vardı bir şeyler.
Abi hayal olmasa şey boyutu var işin. Yani işte Galatasaray'ın üç tane galibiyetini koyuyorsun. E, skorboard'a bakıyorsun. üç bir kazanmış. Fenerbahçe üç yıldız, Galatasaray dört yıldız. Bir sonraki sene işte üç sıfır kazanıyor şeyde Galatasaray Okan Buruk'un ilk senesi neyse. Orada yıldız yok Fenerbahçe'de. Galatasaray dört yıldız. Bu sene geliyorsun Galatasaray gene üç bir kazanıyor. Bu sefer Fenerbahçe beş yıldız olmuş. Galatasaray dört yıldızda kalmış. Bu arada Fenerbahçe'nin hiçbir ekstra şampiyonluğu yok. Ama işte algı ve o iletişim stratejisi, tersten iletişim bence bu. Bu şekilde uyutmaya devam ediyor.
bin dokuz yüz seksen dört diye bir roman var meşhur. Orada e, hiç bir şey diyemezsin şeye, iktidarına karşı.
Hı hı.
E, bu üç birlik maçtan sonra bile altı yıllık süreçten sonra hiç kimse istifa diye bağıramadı. Galatasaray iki yıl üst üste şampiyon olduktan sonra bütün yaz istifa istifa Dursun Özbek bilmem ne e, olaylar. Şimdi böyle olduğu için bir yarın bir hafta sonra beş yıldız başlar gene. Yani mazeret bulunur yani. Gene dersin ki ben beş yıldız şey yapıyorum. Yok işte o derbi bir tane belki Rams Park'taki derbiyi Fenerbahçe kazanır yine. Orada yine beş on kişi sahaya girer.
Ya da sarı kartları sayarsın falan.
Onun şovu olur.
Yani onları da yapıyorlar.
E, süper finale çıkmazsın. E, oradan başka bir şey. Başka bir destan uydurursun.
Tabii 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 tabii.
Hep destan yani. Uydurduktan sonra anlat. İnanan
E şimdi,
Halbuki
oldukça anlatırsın.
şimdi Türkiye Kupası'na katılması konuşuluyor Fenerbahçe'nin.
evet.
Neden? Çünkü Türkiye Kupası'na katılmamak senin zararına. Neden zararına? Bütün sezonda geniş kadron var. Bazı oyuncularını oynatacağın yer Türkiye Kupası genç oyuncularını falan.
Evet. Cenk Tosun'u mesela Türkiye Kupası'nda da oynatamazsan senin için bir şeye dönmeye başlayacak.
Bir yerde oynamak isteyecek.
Evet, evet. Oynamak isteyecek.
Sen o problemle yüzleşmek zorunda kalacaksın.
Aynen, aynen.
Genç oyuncularını deneyeceksin. Metehan şimdi çıkacak. Ziraat Türkiye Kupası'nda kaç tane maç oynayacak mesela Galatasaray'da.
Aynen, aynen.
Abi bak,
Ama sen Yusuf'u oynatamayacaksın, genç altyapı oyuncunu.
Pozisyon deneyecek. Berkan'ı sol stoper deneyecek. Üçlünün sol stoperi deneyecek mesela falan. Bir sürü opsiyon sağlayacak sana Türkiye Kupası oynamak.
bunların Fenerbahçe'ye hiçbir faydası yok biliyor musun? Bak Galatasaray'ın beş şampiyonluk gerisinde kaldığını Fenerbahçe kabullenmiş olsaydı bugün istifa diye çok daha önceden bağırıyor olurlardı. Ama işte bağıramıyorlar çünkü işte o algı uyutuyor. Mesele o.
Doğru. Neyse onlara bakacağız yani, sonuç net oldu zaten.